Ee, sadece şunu söyleyeyim. Yani getirildi ve bu arkadaş, e, yani bunları da burada söylemek çok şık olmayabilir ama e, bu arkadaş Tayyip Bey'le pazarlık yaptı değil mi? Mustafa Bey bilir. Kim pazarlık yapabilir ya? Tayyip Bey'le kim pazarlık yapabilir? Pazarlık yaptı. Benim müfredatıma yapacağım, uygulayacağım müfredatıma ve atacağım bürokratıma karışmayacağım dedi. Abi sen kimsin ya? Bulunmaz Hint kumaşı mısın? Girin Maya okullarına bakın, okullarına bakın. Maya, Maya okulları. İnternet, Twitter'dan, Twitter hesabından girin, kafayı yersiniz. Adamın nasıl bir kuşak yetiştireceğini görürsünüz. Ve ilk golü attı. Bürokrasinin ya bir on on beş senede zar zor işte Yusuf Tekin'in e, bilirsiniz Yusuf Tekin'in e, bir şekilde yetiştirdiği sağdan soldan falan filan bizim yirmi beş otuz senelik elli senelik birikimimizin ürünü olan insanları e, eğitim bürokrasisindeki insanların hepsini temizliyor şimdi. Yani şimdi ben gireceğim devreye mecburen saldıracağım. Yani ilk defa e, duman edeceğim. Ondan sonra şöyle bir sersemleyecek. Kendine gelir, gelir bilmiyorum. Yani hiç kimse de hiç kimse de adamı müdahale etmiyor. Tamam mı?